Çakıl taşı Dalaman mıcırı uygulaması. Peyzaj dünyasının tamamlayıcı ve dikkat çekici unsurları olan doğal taşlar, özellikle son yıllarda renkli ve dolgun görünümleriyle bahçelerin aranan öğeleri haline geldiler. Nif Organik de uzun zamandır dekoratif doğal taşlar kategorisi altında peyzaj sektörünün doğal taş ihtiyacını doğru ve kaliteli ürünlerle karşılayan, ambalajlı malzemeleriyle nihai tüketiciyi hedef alan bir yaklaşım sergiliyor. Bu hafta sizlere söz konusu kategori içerisindeki çakıl taşı, diğer adıyla Dalaman mıcırını ve saksıdaki uygulanışını anlatacağız. Dalaman mıcırı, Toros Dağları'nın çaylarında oluşmuş doğal bir mıcır türüdür. üç beş milimetre, beş on milimetre, yedi on beş milimetre ve on beş otuz milimetre ebatlarında tasniflenmektedir. Peyzaj uygulamalarının yanı sıra wash beton karolarında, içme suyu arıtmalarında ve sondajlarda da kullanılmaktadır. on ve yirmi beş kilogramlık ambalajlarda ve dökme olarak müşterilere sunulur. Bahçelerin yanı sıra kapalı alanlar ve balkonlardaki saksılı bitkilerde de kullanılan Dalaman mıcırının nasıl uygulanacağını öğrenmek için peyzaj yüksek mimarı Abdullah Öter'e kulak veriyoruz şimdi.
Herkese merhaba. Peyzaj Yüksek Mimarı Abdullah Öter ben. Bugün sizlere Nif Organik markasının dekoratif doğal taşlar sınıfından Dalaman mıcırını anlatacağım ve aynı zamanda taflan bitkisinin e, uygulamasını yapacağız. Dalaman mıcırı farklı renklerde ve farklı ebatlarda gördüğünüz gibi e, bir mıcır şeklidir. Bunun malçlama olarak, yani toprak yüzeyinde dekoratif amaçlı ve aynı zamanda toprağın neminin sabit kalabilmesini sağlamak amaçlı kullanıyoruz. Bitkimiz taflan bitkisi, saksıda olan bir formu, aynı zamanda diğer bildiğimiz taflanlardan çok farklı bir formda gördüğünüz gibi çember yapılmış bir şekilde. Bu bitkiyi nerelerde kullanıyoruz? Öncelikle kapı girişlerinde, bina girişlerinde, iş yerlerinin girişlerinde kullanıyoruz. Çünkü farklı görünümüyle mekana farklı hareketler kazandırmaktadır. Şu anda saksının dibine Dalaman mıcırı uygulaması yapalım. Çok kalın bir şekilde sermemize gerek yok. Yalnızca toprak yüzeyini kapatacak kadar sermemiz yeterli olacaktır. Dalaman mıcırını kullanmamızın amacı sanki dere kenarında doğal bir görüntü sağlasın amacıyla kullanıyoruz. Özellikle Dalaman mıcırını seçmemizin sebebi bu.
Bitkimiz tamam. Uygulama tamamına sonlandırılmıştır. Bitkimizi sulayabiliriz.
Nif Organik, toprağa hayat, hayata değer katar.